İletişim kurmaktan en zevk aldığım kişiler Vietnamlılar. Çünkü kendileriyle aramda net bir ilişki var. Yalan dolan içermiyor. İngilizce bilmiyorlar. Korece de bilmiyorlar. İki tane kelime kullanıyoruz. Merhaba ve görüşürüz. Bu kadar. <laughs> Genellikle buralarda takılıyorlar. Çünkü çok böyle utangaçlar. Ve sigara içmeyi çok seviyorlar. Damardan alıyorlar ama sigarayı. Hi bro. Bye bye bro.
Bye bye.
<laughs> Hi bro. <laughs> Hey bro, ne yapıyorsun? <laughs> Niye utangaçsın bu kadar? Ha? Kamerayı gördüğümü çok utanıyor. İşte anlatayım ben de işte genellikle terapi gibi olsun. Sen konuşmayı çünkü sevmiyorsun. Tamam mı? Türk yemeklerini çok özledim, biliyor musun? Ya Türk yemeği. Sen şimdi Vietnam'da böcek yedin, geldin Kore'ye. Kore'de de ot yedin. Ya işte böyle. Kendi kendime konuşuyorum. Güzel ama ne yapalım? Merhaba diyeceğim. <laughs> Merhaba dedin, hayır. <laughs> Kaçtı, gidiyor.